Sayın Müdürüm, kıymetli meslektaşlarım ve sevgili çocuklarım. E, iki gün sonra Dünya Tiyatro e, Günü. E, bizim için neden çok kıymetli? E, sanatın her alanı kıymetli tabii ki ama e, tiyatro bambaşka bir değer taşıyor. Çünkü insanı anlatan bir sanat. E, dolayısıyla e, önemsiyoruz. Ve şu an burada diksiyon dersi almış gruplar var. Onları da daha çok ilgilendirdiğini düşünüyoruz. E, dolayısıyla şanslı, e, özürlü bir e, topluluğuz. E, bugün e, Devlet Tiyatrosu sanatçılarından, Adana Devlet Tiyatrosu sanatçılarından Yeliz Tekman konuğumuz. Ona bir alkış rica ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun sahnede.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Bir kişi daha geliyor. Gelsin öyle başlayalım. Merhabalar. Öncelikle ben kısaca kendimi tanıtayım. Şuradan pek göremeyenler için. Kalkayım birazcık ya. Rahatsız olmazsanız şöyle durayım. Ben bin dokuz yüz seksen iki İzmir doğumluyum. İsmim Yeliz Tekman. dokuz Eylül Üniversitesi Oyunculuk Bölümünden mezun oldum. Sonra, e, İzmir Devlet Tiyatrosu'nda çalışmaya başladım. Arkasında Ankara Devlet Tiyatrosu'nda çalışmaya başladım. Sonra, e, sınav açıldı. E, Devlet Tiyatroları sanatçı sınavına girdim ve Adana Devlet Tiyatrosu'na tayin oldum. iki bin on birden beri de Adana Devlet Tiyatrosu'nda çalışıyorum. Aranızda mutlaka beni izlemeye gelmiş olanlar vardır diye düşünüyorum. Seyrediyor musunuz oyun? Var mı? <laughs> Var, bir tane seyircimiz var biliyorum. <laughs> Siz de öyle, ne güzel. Öyle mi? <laughs> Sizin de bölümünüz çok güzel. Birazcık öbür öğretmenle konuştum. Gerçekten çok şanslısınız böyle bir, e, okulda okuduğunuz için bence. E, birçok mesleği, e, bence başarılı olabilmek için diksiyon, konuşma, vurgu, bunların hepsi çok önemli. Böyle bir dersi alıyor olma ayrıcalığına inanamıyorum. Ben tam sizlerin yaşındayken karar verdim tiyatrocu olmaya ve, e, bir edebiyat öğretmenimin çabasıyla tam olarak bu kadar bir sahnede, e, oyun çıkarmaya çalışarak başladık ve hiçbir zaman, e, böyle bir diksiyon dersimiz yoktu. Ama tabii ki meslek, mesleki eğitim okulunda okumadım sizin gibi, yani o aramızdaki fark oydu. E, bence şöyle gidelim. Bana sormak istediğiniz sorular varsa sohbeti siz yönlendirin. E, hepiniz çok tatlısınız. <laughs>
Sağ olun. Ee, sorumuzu soracağımız zaman çocuklar biliyoruz. Kendimizi tanıtalım. Hangi alandayız, hangi sınıftayız? Ondan sonra sorumuzu sorabiliriz.
Ee, Buyurun.
on bir C Mustafa, e, Halk İlişkileri bölümünü okuyorum. Canlı performans sırasında bir yanlış hareket yaptığında falan nasıl başa çıkıyorsunuz?
Vallahi yapmamak için dua ediyoruz öncelikle. Her oyun başlamadan önce e, gerçekten dua ederek çıkıyoruz sahneye. Bir hata yapmamak için. Hata yaptığımız zaman da e, en seyirciye çaktırmayacak şekilde e, ığlayarak, ımlayarak <laughs> kıvırmaya çalışıyoruz. Zaten bir takım işi olduğu için e, herkes birbirini o kadar iyi dinliyor ki sahnede aslında en şeyimiz o, kurtarıcımız o oluyor. Ben bir hata yaptığım zaman karşımdaki oyuncu beni çok iyi dinlediği için hemen hata yaptığımı anlayıp hemen e, şeyi düzeltiyor. Ortamı düzeltiyor. <laughs>
Sen?
Ee, ben on A sınıf öğrencisiyim.
Ayağa kalkalım mı lütfen?
Ben on gazete on A gazetecilik bölümü öğrencisiyim. İsmim, Ö- ismim Özgür. En unutamadığınız sahne performansınızı paylaşır mısınız?
Yani şu ana kadar gerçekten olmadı.
Veya en unutamadığınız oyun olur.
Ee, yani aslında bütün oyunlarım hepsi bebeğim.
Bebeğim gibi.
<laughs> Hepsi bebeğim. Hepsini çok seviyorum tabii ki. Hepsi e, o ekipte bir iz bırakıyor. E, ama tabii şu son oynadığım oyun daha çok seyirciye dokundu. Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin diye bir oyun izlediniz mi? <laughs> O birazcık seyirciye e, daha dokundu.
Var izleyelim.
E, o yüzden o bende biraz daha şey bıraktı. Şimdi son oyunum o ama bundan sonra asılacak oyunlar her zaman bir sonraki oyun en güzel oyun hep bir sonraki oyundur yani. <laughs> Öyle bir lafımız vardır. <laughs>
Merhabalar, ben on bir B sınıfından Nisa Nur. Ee, şey sormak istedim. Tiyatroya nasıl başladınız? Yani bu yolda ilerlemenizi sağlayan en önemli şey neydi?
Teşekkür ederim <laughs> soru için.
Ben teşekkürler.
Neydi isminiz?
Nisa.
Nisa. Ee, ben de tam olarak e, bu yaşlarda dediğime bakmayın. Bu yaşlarda artık üniversitesinde okumaya karar verdiğim yaşlar. Ama ortaokulda e, tiyatro kolu vardı. Şimdi kulüpler oldu herhalde. Şimdi kulüp diyor, deniyor.
Evet, evet, kulüp
Bizim zamanımızda koldu. Böyle şey cırt cırtlı şeylerimiz vardı. E, ben tiyatro kolundaydım ve e, orada bir e, müsamere yapılıyordu. Orada da çok küçük bir kalemi oynuyordum. Adım da Kalem'di yani. Kalem kostümü giyip sahneye çıkıyorduk. Çok etkilenmiştim yani bir şey, yani çok az bir repliğim vardı ama bir şey anlattığım zaman herkesin beni dinlemesinden çok etkilenmiştim. Ee, ben çok küçük yaşlarda, yedi sekiz yaşlarında herkes bana o zamanlar e, çok favori meslekti halkla ilişkiler. Herkes bana şey diyordu, sen kesinlikle halkla ilişkiler okumalısın. Daha yani yedi sekiz yaşında böyle bir şey vardı üstümde. Ee, iletişim şeyi yüklenmişti bana.
Sorumluluğunu yüklemişler size.
Sorumluluğu, evet, sorumluluğu yüklemişlerdi. Ve ben ortaokulda bunu fark ettikten sonra dedim ki çok güzel bir şey. Sonra lisede ben artık kaşımaya başladım öğretmenleri. Dedim ki bir tiyatro kulübü olsun, okulu olsun, yani bir şeyler yapalım. Yok, çok e, yeni kurulan bir okulda, devlet okulunda okumuştum. yüz yetmiş tane öğrenci vardı. Benim de okul numaram yüz yetmişti. Ee, Ve olanakları çok kısıtlı bir okuldu. İzmir'de olmasına rağmen. Ee, bir tane edebiyat öğretmenimin çabasıyla bir tiyatro şeyi kurduk. Ee, kulübü kurduk yani. O lisede kol da yoktu. Ve orada bir gösteri yapmaya başladık. Sonra ben, e, yine edebiyat öğretmenim. Çünkü ailem çok desteklemedi bu konuyu. Yani hep doğal olarak şunu düşünüyorlardı. Neden, e, tiyatro? Para kazanamazsın. Bir kadın olarak çok zorlanırsın. Tabii ki tüm söylenecek her şeyi söyledi ebeveynlerim yani. E, ama edebiyat öğretmenim bana çok destek oldu. E, bu işin üniversitesini nasıl okumam gerektiğini, o üniversiteye giriş sınavlarına ne yapmam gerektiğini, her şeyini o yol gösterdi. Onun izlediği yolla birlikte, e, girdim. <laughs> Öyle karar verdim. Ama temel noktam bir şeyi anlatma hissiyatı çok hoşuma gitti. Hala sahnede de hep onu söylerim. Bir şeyi anlatmayı çok severim yani. <laughs> O yüzden biraz fazla konuşabilirim yani. <laughs> Soruya böyle, evet.
Öğretmen de olabilir
Olabilirim.
Burada bir fanınız var.
Şöyle devam edelim ben.
on bir A gazetecilik Mahmut Öztürk ben. Ee, yeri geliyor bir rolü yıllarca oynamak gerekebiliyor ve nasıl monotonluğa düşmeden bunu başarabiliyorsunuz?
Ee, biz şimdi Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin oyunumuzu üçüncü sezonuna girdik. Yani olmuyor ya, o monotonluk olmuyor. Neden bilmiyorum yani.
Çünkü ben iki defa izledim oyunu. İkisi de farklı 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 şeyler oldu.
Tabii yani a- o hele ki Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin birazcık interaktif de gidiyor. Yani seyircinin verdiği reaksiyona göre bazı cümlelerin altını çiziyorum. Tonlamayla, vurguyla. Hani siz de zaten diksiyon dersi aldığınız için, e, beni anlayacağınızı düşünüyorum. Anlatmak istediğiniz şeyin, e, vurgusunu yaptığınız zaman, e, yakalayıveriyorsunuz seyirciyi. Benim seyirciyi yakalamam sizin ileride müşterilerinizi yakalamanız ya da işte belki danışanlarınızı yakalamanız. Meslek nereye gider bilmiyorum. Hani gazeteci olarak, e, bir şeyin altını çizmek, vurgu, bunların hepsi, e, sözle çok karşılığını bulan şeyler. E, o yüzden de, e, yani hep söze dayalı olduğu için ve seyircinin enerjisi de bizi çok etkilediği için şey yapamıyoruz. E, sıkılma gibi bir lüksümüz olmuyor yani.
Peki e, İzmir mezunusunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Orada İzmir'de Güzel Sanatlar Fakültesi'nde hangi oyunculuk sistemi üzerine çalışılıyor?
Orada yani konservatuvarla güzel sanatlar arasında çok büyük fark var.
Biliyorum.
Yani siz de biliyorsunuzdur. Konservatuvar birazcık daha pratiğe dayalı. E, güzel sanatlar biraz daha teoriye dayalı, kuramsal. Her ikisini aslında dengeli gidiyor, e, güzel sanatlar. E, ben iki, her iki yönteme de, e, iyi ya da kötü diyemem. Neticede, e, sanatçı yetiştiriliyor. E, bir sanatçı da kolay yetişmiyor. Doğal olarak bir işin kuramsal tarafını bilmenin ne kadar önemli olduğunu ben de mezun olduktan sonra anladım. Ama konservatuvara gidip Kendini, e, kuramsal olarak desteğe, destekleyebilecek bir, e, potansiyel varsa, yani dışarıdan konservatuvar okuyanın çok kitap okuması, çok araştırma yapması gerekiyor olabilir. E, güzel sanatlarda çünkü zaten okul bunu sınava döktüğü için sen zorunlu çalışmak zorunda kalıyorsun. Ama kuramsal bilgi her zaman başarıyı getiriyor. Bence getiriyor yani. <laughs> Sizin var mı sorunuz?
Ee, on bir B R T V öğrencisi Ahmet Devrim Mortepe. Ee, şu ana kadarki tiyatro hayatınızda zorlandığınız en zor rol hangisi ve bu zorluğu nasıl aştınız, onu anlatabilir misiniz?
Yani çok şükür daha öyle zorlandığım bir şey olmadı belki diyeceğim ama çok da bir geçmişim yok aslında, o yüzden iki bin ondan beri çalışıyorum yani daha on beş yıldır. Hani, e, böyle yılların sanatçısı olsaydım belki buna çok daha rahat cevap verebilirdim ama mesleğin çok daha başındayım. <laughs>
Sahne korkunuzu nasıl yendiniz? Veya oldu mu?
Ya olmadı. Hiç korkum yok. Maşallah çocukluktan beri ben, ben, ben de hiç öyle korku falan olmadı yani. Şimdi yedi yaşında bir kızım var. Onda da hiç yok yani. Belki genetik bir şey bizde, bilmiyorum ama. <laughs> Sizin var mı öyle bir tedirginliğiniz? Var mı?
Ya biraz var çünkü e, Yeliz Hocam bir tiyatro yarışmasına katılacağız biz çocuklarla.
Öyle mi?
Evet.
Ay harika.
E, minik bir şey hazırlıyor çocuklarımız. Oyun hazırlıyor.
Skeç gibi oyun.
Skeç gibi hani skeç gibi diyelim.
Kendiniz mi yazıyorsunuz?
Yok. Türkü hikayesi. E, türkü hikayesi.
Türk hikayesi.
Çünkü konu öyle. E, yarışmanın konusu öyle.
Aa çok güzel.
Ona hazırlanıyor. O ekipteler oradaki oturanlar.
Harika.
O yüzden biraz korkuyorlar.
Ben size biraz sorayım.
Belki biraz tavsiye ederim.
Ay korkmayın ya. Harika bir şey yani.
Türkünün ismi de hem neydi? Hem okudum hem yazdım.
Hem okudum hem de yazdım.
Okudum hem de yazdım.
Hem okudum hem
Hem de yazdım.
Ve yazdım.
hem de yazdım. Ha.
Bir de Martaş türküsü.
Şey, şarkı var mı? Normal türkü de söylüyor musunuz? Bayılırım. <laughs> Kaç dakika sürüyor? Kaç sayfa?
on on beş dakika falan sürüyor dediler.
Peki ne zaman?
Nisan.
Burada mı göstereceksiniz?
Ee, şöyle, yeni çalışmaya başladılar.
Yok.
Ee, biz performanslarını videoya çekip e, yarışmanın yapıldığı e, farklı bir ilde yapılıyor.
Göndereceksiniz.
O ile göndereceğiz.
Yalova'da yapıyor.
Ama burada da yapabilirmiş.
E, video, e, sadece videoyu göndereceğiz. Ha, burada da sahneye sahneleye Tabii tabii ama sahneleyecekler. Yani hani kostümleriyle, dekorlarıyla, şeyleriyle.
Oo çok güzel.
Evet.
Siz kendi kendinize.
Aynen. Biraz o yüzden heyecanlılar. Heyecan büyük yani o yüzden.
Ay çok güzel. Nisan ortasına kadar bu işi bitirmiş olmanız gerekiyor. Nisan programı, yani Mart bitti artık. Nisan programı bilmiyorum ama öğreneyim, Ömür Hoca ile iletişime geçip bir şey yapmak isterim. İzlemek isterim.
Çok seviniriz.
Son gösteriden önce birkaç belki şey yaparım, yardımcı olurum size.
Çok seviniriz.
Tam olarak çünkü böyle başlıyor yani.
Harika vallahi.
Müthiş. Kaç kişi?
yedi sekiz kişi var mıydı?
yirmiden fazla kişi. Ama elemeler olacak yani.
Oo, o kadar oldu.
Eleme değil aslında.
Eleme demeyelim, eleme demeyelim.
Eleme değil.
İsteyenler, rol almayanlar.
Daha etkin roller var, daha geri. Evet, yani biz hepsini değerlendirmek istiyoruz sahnede olsun.
Hocamız şey de- demişti, e, biz sizi çıkartmıyoruz ya da elemiyoruz, siz kendinizi eliyorsunuz demişti.
Evet. <laughs> Evet, öyle oluyor yani. Ama bence çok güzel bir şey. Metni çok merak ettim. Ömür Hocam, bana metni atarsanız çok sevinirim.
Tabii size atarım, hemen atarım. Aha, birazdan WhatsApp'tan göndereyim tabii.
Aynen.
Evet, şurada bir sorumuz vardı sanki.
Evet.
Ha, tamam, hocam siz de.
Merhaba, ben e, on iki B Radyo Televizyon sınıfından Bahar. E, Ben size rollerle ilgili bir e, soru sormak istiyordum. Şimdi siz e, oyuncu olarak çok farklı farklı rolleri oynamanız lazım. Arada o rollerin e, işte karakterin e, derin e, bir e, karakteri oluyor. Çok e, katman katman bir karakter. İşte ve gerçekten hani e, farklı bir kişiliğe sahibiz her birimiz. Ve bazı rollerle bağlantı kurmak gerçekten zor. Şimdi e, ama yani oynamak zorundasınız yani iyi bir oyuncu olarak. E, böyle zorlandığınız ıı, bir rol oldu mu hani şimdiye kadar? İlk olarak onu sormak istedim. Hani bağlantı kurmak açısından tam olarak o rolün e, e, ha?
Empati kurmakla ilgili mi?
Efendim hocam?
Empati kurmak anlamında mı?
Empati kurmak, anlamak, o rolü tam olarak hani an- anlatılmak istenenin e, tam olarak öyle anlatmak.
İç dünyası.
Çünkü hani e, bir mesajı var her bir karakterin. İşte onu nasıl yapıyorsunuz? E, onu sormak istedim.
Aslında, e, sizin isminiz Efe miydi?
Devrim.
Devrim. Heh. E, Devrim'de çok benzer bir soru. E, o daha zorluğa odaklandı. Siz, e, sonuca, siz sürece odaklandınız. E, aslında şöyle, tabii ki oluyor ama bir çıkış noktası bulmak zorundayız. E, bence o çıkış noktasının da en büyük özelliği gözlem yapmak. Yani zaten oyunculuk okumayı aranızda düşünen var mı bilmiyorum ama unuttum ismini.
Var.
Mahmut.
Mahmut.
İki kişi.
Öyle mi? Devrim'de. Ee, ya oyunculuğun bence en, e, ilk öğretilenlerden biri şey, e, gözlem.
Ee, ben şey okuyacağım.
Yani ne kadar çok gözlem, ne kadar çok insan, o kadar çok, e, onu sahneye yansıtmaya çalışmak. Ya bir yerden bir şey bulunuyor. Emin olun şu an şurada gördüğüm kareden yıllar sonra mutlaka, e, oynayacağım bir an çıkacaktır yani. Gözlem o kadar önemli. E, ama tabii ki de zorlandığımız çok şey oluyor yani. E, ama bir, bir çıkış noktası buluyoruz. Buyurun.
Merhaba, ben Radyo Televizyon Bölümü Öğretmeni Ogün Şahbaz. Hoş geldiniz okulumuza. Ee, benim size iki sorum olacak. Bir tanesi yine karakterler üzerinden. Bugüne kadar canlandırdığınız, karak- canlandırdığınız karakterler içerisinde en çok hangi karakteri sevdiniz ve bu karakteri niye bu kadar sevdiniz? İkincisi de e, mesleğinizin sizi en çok cezbeden yönü hangisi?
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, öncelikle en çok sevdiğim, e, karakter şu ana kadar bu son oyunum Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin'deki Başak karakteri. Neden çok sevdim? Ee, üçüncü sezonunu oynuyor. İlk sezonda bu kadar sevmemiştim. Ama üçüncü sezona gelince benim de algılarımda çok şey değişti. Ee, üç nesli anlatıyor. Anneanne, anne ve kızı. Ben anneyi oynuyorum. Ben tam dok-, iki, seksen iki doğumluyum. Tam doksanlar çocuğuyum yani. doksanlarda büyüdüm. Ee, oynadığım karakter de doksanlarda genç bir kadın. Ee, hatta, e, evet genç bir kadın. Fakat, e, oyunu seyirci izledikçe ve çıkışta seyircinin, e, reaksiyonunu alınca o kadar değişti ki bakış açım. Seyirci gerçekten, e, şunu demeye başladı. Evet, e, biz de bunların aynısını yaşadık. Evet, biz de bunların ilk defa, e, on beş senedir bir oyunumda bu kadar çok kadına dokunduğum oldu yani. E, mutlaka hepsi çıkışta, ah benim kocam da öyle. <laughs> Şimdi oyunu izlediğiniz için belki bilirsiniz. Ah benim şeyim de, kızım da böyle, benim annem de böyle. Sonra dedim ki aman Allah'ım ne kadar çok insan aynı hikayeyi yaşamış. E, ilk sezonda oynadığımda böyle bakmıyordum ama son sezonda en etkilendiğim şu ana kadar bu. Ama eminim bu son değildir yani. On, iki bin kırk altıda emekli olacağım, mutlaka vardır. <laughs> Daha etkileneceğim. Diğer soru da, e, bu meslekte beni en çok cezbeden şey.
Evet.
E, yine aynı şeyi söylüyorum, anlatmak. Yani, e, bir şeye odaklanmak ve kelimelerin, e, tonlamanın, e, vurgunun sihrini yaratmak yani. Bir şeyi, e, inanılmaz, e, fazla şekilde söyleyip fa-, farklı etkiler yarat-, yaratabiliriz. Sakince söyleyebiliriz. Ve hiçbir, e, mimik kullanmadan dümdüz durup sadece kelimelerin vurgusunu değiştirerek, e, ön heceye vurguyu alarak, sona alarak, yani şu, bu anda bu örneği verirken de böyle bir hep şeyim oluyor. Çünkü vurguyu değiştiriyorum. Ee, o yüzden bence en önemli şey kelimelerle, sihir, tonlamayla bir şey gibi, orkestra gibi düşünüyorum.
Ee, peki bu karakterden çıkamama diye bir şey var mı sanatçılarda gerçekten?
Yok. <laughs> Hayır.
<laughs> Duyuyoruz ya karakterden çıkamadı falan diye.
Yani belki Hollywood'da falan oluyordur da bizde olmuyor yani.
Gerçek hayata yansıtma falan oluyor mu?
Devlet tiyatrosunda ben öyle bir şey <laughs> görmedim.
Olmuyor mu?
Yani hepimiz oynuyoruz, çıkıyoruz, eve gidip pijamalarımızı <laughs> O kadar da şey.
Yoksa evde de aynı şey devam ediyor mu?
Yok yok, hiç imkansız yani benim için yani bütün arkadaşlarımın, yani ortalama benim yaş grubundaki bütün arkadaşlarımın çocuğu var. Eve gittiğimizde zaten hemen apar topar çocuğu yatırıyoruz, sabah yedide kaldırıp okula hazırlıyoruz falan. Hayat aynen devam ediyor. <laughs> Belki eskiden hani, e, bu egoyu şey yapamayan, ayarlayamayan insanlarda bir alkol problemi hep duyduk. Eski sanatçılarda bir alkol problemi olur ama artık bence o nesil de, e, gitti. Şimdi sosyal medya zaten yeterince egoyu tatmin ettiği için bence şeye gerek kalmadı yani. Alkole, alkol biraz daha alt sıralara düştü. Çünkü o egoyu tatmin etmek için birazcık bu şey yapan bir şeydi. Şimdi artık sosyal medya onun yerini aldı diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden Rolden özellikle çıkıyordur insanlar. <laughs>
Evde çocuk varsa çıkmama ihtimaliniz yok zaten.
Yok zaten, mümkün değil.
Hayır.
<laughs> Tabii ki.
Peki konservatuvara hazırlananlara e, tavsiyeleriniz neler olur?
Bol bol okumak. Ben böyle çok, e, şey gibi olacak, dikte eder gibi olacak ama gerçekten okumak, okumak.
Uzatmadan falan.
Yok, zaten söylediniz.
Yani sadece konservatuvara hazırlanan değil, bence, e, bir meslekteki en büyük başarının bana göre, e, şeylerinden biri, şimdi yedi yaşında kızım olduğu için de söylüyorum.
Bana öyle geldi. İlk çıktığımda sanki ilk çıktım biliyorum. Hani figürleri bana da yine söyledi.
E, okumadan önce böyle değildi. Okumaya başladıktan sonra, yani ben de çok severim kitap okumayı. Eşim de aynı şekilde.
Işıktan mı acaba bilmiyorum.
Doğal olarak evde bir, hep bir el, evi, elimizde bir kitap görerek büyüdü zaten. Ama kendi isteğiyle kitap okuması da, e, ve algıları değişti. Yani çocukluktan çıkmadı ama, ıı, bir şeyi anlattığın zaman artık daha iyi anlıyor ve bence tek sebebi okumak. Yani ne okuduğunuzun önemi var mı? Elbette önemi var. Ama, e, sadece oyunculuk için değil, bütün hayattaki başarıda okuduğunu anlamak üzerine kurulu olduğunu düşünüyorum. Ve de zaten okumak bir sonraki neyi okuyacağımın merakını getiriyor. Ne kadar merak, o kadar da başarı. Soru olabilir mi? Tabii.
Ben on B sınıfından Özcan. Hangi tiyatro oyunlarını izlemek sizi en çok etkiledi ve neden?
Çok özür dilerim. Biraz daha yüksek alabilir miyim? <laughs>
Hangi tiyatro oyunlarını izlemek sizi en çok etkiledi ve neden?
Hangi tiyatronun oyunlarını izlemek beni çok etkiledi? Ay, o kadar çok var ki. Yani, e, hayalimde bir tane tiyatro oyunu var, hala izlemedim. Daha yapılmadı çünkü. Ben İnce Mehmet, e, Yaşar Kemal İnce Mehmetçiyimdir. Çok severim yani. E, açıp açıp okumak isterim.
Tenekeyi çok sevmiştim Yaşar Kemal'de.
Hep böyle aklımın gittiği, onu hep böyle tiyatroda görmeyi hayal ettiğim bir oyun. E, hiç görmediğim, hiç yapılmamış bir oyun şu an benim için en güzel oyun bence ama izlediğim bugüne kadar en iyi oyunlardan biri diyeyim yani. Çok var tabii ki. Ee, Yaşamak mı yoksa Ölmek mi? Şimdi festivale de geliyor.
Aa, festival.
Evet, festivalde geliyor.
Aa,
Metin çok güzel.
Hmm.
Ee, İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan bir metin. Biraz öyle şeylerden etkileniyorum. Ee, ama dediğim gibi, e, soruna tam olarak cevap olmadı. Ama, e, en şu anda görmeyi hayal ettiğim, bence sahneye konduğu zaman çok başarılı olacağını düşündüğüm oyun daha oyunlaştırılmadı bile, İnce Mehmet.
Teneke de çok iyiydi ya. İzledin mi Teneke'yi? Yaşar Kemal.
İsmim Sertan, on bir C sınıfından Halkla İlişkiler Öğrencisiyim.
Bir daha kaldı mı Serkan?
Bölüm Adana yöresinde geçiyor.
Dördüncü duvara nasıl dikkat ettiniz ya da nasıl aştınız dördüncü duvara bakmamayı?
Hmm, Bir köye çok yakın konulan bir tavuk çiftliğini anlatıyor.
Eee, o oyunun teşekkürler. Oyundan oyuna çok değişiyor.
Bu insanlar sıtma oluyor ve bunu önlemek için de kaymakam gelen kaymakam bunu yenmek için uğraşıyor.
Bazı oyunlarda dördüncü duvarın olmaması gerekiyor. Seyirciyle de şey yapmak gerekiyor. Eee, iletişim kurmak gerekiyor. Ama, eee, zaten şimdi siz de bence biliyorsunuz bir ışık bilgisi vardır hepinizde mesleki olarak.
İşte tabii o zaman ağalara mağalara buna karşı çıkıyor. O arada bürokrasiyle bunu bastırıp başka yere sürdürüyorlar. O zaman da o arkasında bir kaldırıyorlar.
Zaten ışık öyle bir kendiliğinden dördüncü duvarı yaratıyor ki doğru, eee, mimaride yapılmış bir sahnede ve doğru ışıkta zaten seyirciyi görmüyorsunuz.
Arkasından giden adamın arkasında teneke bırakıyorlar. Ha, o, o teneke isim oradan geliyor. Yaşarken hani teneke toplayacak. Bir de Güldük Önder diye bir oyun var.
Eee, ama tabii ki artık günümüzdeki uyaranlar çok fazla.
Ama yazarını hatırlamıyorum.
Seyircinin cep telefonu çalıyor, öksürüyor, hapşırıyor, klimalardan ses geliyor.
Diyarbakır'da sevgilimle izlemiştim. Gülmekten öldüm. Çok güzel.
Eee, en büyük, eee, dördüncü duvarı yaratmanın şeyi karşı tarafı dinlemek.
Ankara Devlet Tiyatrosu'nda oynamıştım.
Yani ben, eee, siz soru sorarken sizi dinledim. Şu anda siz beni dinliyorsunuz ama dışarıdaki bütün az önce birisi bir şey yaparken böyle yaptı. Çünkü buradaydınız. Aslında onu otomatik yapıyor sahnede insan. Eee, dinlediğin zaman karşı tarafı dışarıdaki seslerin hepsi siliniyor. Dinlemek.
Son sorumuz varsa son sorumuzu alıp, e, söyleşimizi noktalayacağız. Yok mu? Hocam siz mi? Ha, pardon, sen soracaksın.
Ben mi? Ben yeterince sordum ya. Daha, daha fazla sıkmayalım.
Ya aslında ben şeyi sormak istiyordum. Ben de bir son soru sorayım o zaman.
Tabii.
Ben herkes adına. Ee, çok böyle beğendiğiniz tiyatro sanatçılarından birkaç örnek verebilir misiniz bize? Çok idol olarak aldığınız, bayıldığınız, dünyadan, Türkiye'den.
Yani, eee, Haluk Bilginer'i çok beğenirim. Evet. Yani dünyadan çok fazla izleme şansım
Ahmet Mümtaz Taylan.
Evet, evet.
olmadı. Eee, hani hep televizyondan izlediğim bir şey.
Ya da şey diye de düşünebiliriz, oyuncu olarak düşünebiliriz.
Evet, oyuncu olarak. Eee, Türkiye'de de bence bütün oyuncular, yani dediğim gibi sanat eğitimi alıp, eee, şey yapmak, sahneye çıkmak gerçekten zor bir şey. Yani Cem Yılmaz'ın dediği var ya, hani sahneye çık adını bile söyleyemezsin. Evet, bazen öyle bir şey geliyor. Gerçekten okullarda çok sert bir eğitim veriliyor. Yani şimdi sizler de çok sert bir eğitim aldığınızı düşünüyorum. Çünkü ışığıydı, sesiydi, konuşmasıydı, eee, araştırmasıydı, hele ki gazetecilik falan hepsi birbirine bağlı, eee, bölümler. Dolayısıyla, eee, çok zor yetiştiği için hepsi inanılmaz iyi. Ama tabii kişisel olarak beğendiğim Haluk Bilginer'i çok beğenirim. Çok yetenekli. Yani bütün oyuncular, bütün ustalar diyeyim, hepsi birbirinden yetenekli.
Eşofmanlı Şevket Hoca daha iyi.
Şevket Çoruh.
Şevket Çoruh.
Ama Gürbüzcüğüm siz onu, e, Eşofmanlı Şevket Hoca olarak tanıdınız. Biz onu on iki numaradan beri biliyoruz yani.
Yani evet.
Hani yılların oyuncusu lütfen yani.
Sizlerin şu anda ne gündeminde en iyi oyuncu?
Evet, var mı öyle en iyi oyuncu kafanızda?
Ben Zerrin Tekindor.
Zerrin Tekindor'u ben de çok beğeniyorum, evet.
Müthiş. Var mı başka?
Aklıma gelmiyor hocam. Aklıma gelmiyor hocam oyuncular.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Vermek üzere ben okul müdürümüz Sayın Saffet Ertekin'i de buraya davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Yine bekleriz.
Çok Çok naziksiniz.
Günün anısına.
Çok teşekkür ederim.